İyi günler arkadaşlar. Hepinize merhaba. Dün akşam yine deprem olmuş. Bugün ayın yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Malatya taraflarında altı şiddetinde. Allah'ım bir daha verme inşallah. Allah'ım bir daha verme ne olursun, verme Allah'ım. Evet arkadaşlar, size yine bir köy hayatını göstereceğim. Asmalarımı budadım bu sene. Evet. Şuraya attım. Kuruduğu zaman yakacağım. İsteyen arkadaşlar da olduğu zaman ekiyorum. Evet. Burada tenekeler yağmurlardan sular doldu. Sağ olsun evde de iki tane yeğenim var, yaşıyor. Allah razı olsun. Çok iyi çocuklar. Evet. Akrabalar. Evet. Bu da gördüğünüz gibi Begonvil. Eşim bunu çok seviyor. Ne yapalım? Bunu da gelinimize yaptım. Bayrampaşa'da oturuyor. Sağ olsun ona yaptım. Üç tane filiz yaptık ama daha bir patlama olmamış. Dur bakalım, inşallah patlar. Bazı zaman da konuşuyorum arkadaşlar. Kamerayı kaydırıyorum. Hakkınızı helal edin. Evet. Şurada çok güzel bir erik ağacım vardı. Her gelen kesiyor arkadaşlar. Şu erikten ne istiyorsunuz ya? Ben de erik ağacını çok seviyorum arkadaşlar. Yani eriği niye asmam? Bunu da Zeki İzzet Yılmaz ekti. Ey Giresun'da. Nefsi Piraziz köyünden. Ey güzel abim benim. Canım abim. Evet, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. O da rahmetli. Oğlu hatıra kaldı. Ablam kaldı işte. Bize ondan torunlar var. Yeğenlerimiz var sağ olsunlar. Evet, şurada arkadaşlar hurma var. Trabzon hurması. Evet, nanelerim çıkmaya başladı arkadaşlar. Ah rahmetli annem be. Buradan gelip toplardı be. Ey kurban oldum. Mekanı cennet olsun inşallah. Annemin babamın da. Amcalarımızın, halalarımızın, en yakın akraba arkadaşlarımızın, bütün ölmüşlerimizin rahmet olsun inşallah. Evet, burada baklalarımızı ektik. Eşim de baklayı çok seviyor. Kenarında da arkadaşlar e, sarımsaklar var. Evet, sarımsağı da göstereyim size. Evet. Sarımsak ve baklalar. Şu da muşmula diyorlar, hurma diyorlar, yeni dünya diyorlar. Buraya da bugün patates ektim. Arkadaşlar bir de kamerayı çekiyorum unutmamak için. Şurada da çok güzel bir ot. Ey, burada da Hatice ablam vardı. Hatice Biçici. Kaya, Kaya, Kaya derdi. Şuradan, şu kenardan bana yemek verirdi. Ey, Allah ondan da gelinden de razı olsun. Çocuklarından da hepsi. Yeğenim, canım, ciğerim onlar. Evet, hurma ağacımız da bu arkadaşlar. Seni üstten kestim. Şunu diyorum. Keseyim acaba kürek sapı mı yapayım ama şuradan da on on beş tane hurma gelir. Eğer bir dahaki sene hurma az olursa orada şuradan keseceğim şu baston gibi yeri. Evet. Burada da yine arkadaşlar evet.
Sakarca ektim. Yakup, seyrediyorsan kardeşim, bacımla beraber, evet Yusuf kardeşim, evet. Sakarca ektim. Bugün buraya çok güzel bir erik ağacı, küçük erik ektim bakın. Evet, o da patlamıştı. Evet, burada soğanlarım var. Evet, bugün e, pazardan aldım soğan. E, eşim bunu izliyor tabii devamlı. Benim büyük takipçim, yorumcum. Bak sevgili eşim Sultanım, bak senin için bu soğanları ektim. Bu baklaları senin için ektim. Evet arkadaşlar, başkası kusura bakmasın. Eşim için ektim. Bu kara lahanaları da onun için ektim. Tabii bu kara lahanaları ekerken Yusuf kardeşim Hacı Yusuf'un eşi de yağ dolmuş oldu. Çünkü kara lahanamızı bize, sarmamızı o yapıp gönderirdi. Allah razı olsun inşallah. Allah da ona uzun ömürler versin. Evet. Şurada İsmail dedemin ayvası. Yine evet, onu da anmış olduk. Evet. Şurada görüyorsunuz. Şu yan taraftaki bina da Cemal amcanın binası, Kastamonulu. Evet. Oğulları da var. Halit, Mehmet. Torunu var Mustafa. Evet. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar soğanımızı evet. Şurada avokado. Şuraya da bir şey ektim. Patates olabilir arkadaşlar. Evet. Aha bu da fındık ağacıdır da. Aha bak Lazca konuşuyorum da. Uy. Al Giresunlu'da diyorum bunu da. Hakan. Hakan Pekdemir. Bak sana gelsin kanka. Pekdemir. Sana gelsin. Giresunlulara gelsin arkadaş. Bu fındık ağacı bakın. Bir ocağım var. Evet görüyorsunuz hurma. Şurada da bir, bir tane daha çıkmıştı ama. Ya onu herhalde yanlışlıkla kırdık mı? Oo, bu badem patladı ama şu bademden hala bir şey göremedim arkadaşlar. Her yerde bademler patlıyor ama burada göremedik. Evet. Şuraya da e, ne ektim? Çilek ektim arkadaşlar. Başka ne ektik? Çilekten başka çilek ektim. Ne ektim ya başka? Bir şey daha ektim ama. Çilekle iki tane tohum ektim de oraya. Domates de olabilir. Şurada patates var arkadaşlar. Şuraya da bir tohum ektim ama baksana ya kuşlar gelmiyor ya. Şunun da altında çilek var. Herhalde çilek ektim ya. Evet. Şurada da bir erik ağacı var arkadaşlar. Bakın ben eriğin hastasıyım. Evet bu da gene üzüm. Bir de yine İzzet Yılman'ın üzümü asması. Bakın iki tane. Ama var ya on numara üzüm arkadaşlar. Takipçim varsa gelsin. Ağustos'ta, Eylül'de ikram edebilirim. Evet yerlerde de eve gümeçlerimiz. Bunların da çiçekleri güzel olur. Evet bunu da gelinime, Bayrampaşa'da gelinim var. Bu ısırganlara bu sene ellemeyeceğim. Enişte, Kaya enişte dedi bana ısırgan ısırgan, tamam. Tamam gelinime götüreceğim. Evet arkadaşlar bir erik daha. Görüyorsunuz değil mi? Evet arkada da bir zeytinimiz var. Bakın. Şu zeytin arkadaşlar. Zeytin tanıyan varsa. Zeytin berekettir arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bir zeytin ağacım orada var. Bir tane de şurada var arkadaşlar. Bakın.
Evet, bir de bu zeytin ağacım var. Gördünüz mü? İnşallah bunlar tutmuştu ve üzerinde fidan biraz filiz vermiş. Demek ki tuttu. Şurada bir şeftali ağacı var. Onun yanında yine erik var. Şurada yine bir erik var arkadaşlar. Ben çok seviyorum ya. Evet, şuralara da ben buraya bir meyve düşünüyorum yani. Şuraya benim bundan önceki yeğenlerim burada yer yapmışlardı. Neyse yakarız, ederiz. Altında oturup nargile içeriz dediler. Hayal oldu ya. O, zor. Maalesef içemedik. Evet, şurada. Isırganlarım da burada. Gelin hanım, görüyor musun ısırganlarını? Şurada da patatesimiz var arkadaşlar. Bak şu bayrağın yanında, zeytinin yanında patates var. Evet. Gördün mü gelin hanım? Zeytinleri gör. Şey zeytin diyorum, ısırganları. Bak senin için biriktiriyorum şu ısırganları. Evet. Evet arkadaşlar, gene burada erik. Gene buraya fide ektim arkadaşlar. Burada da herhalde işte çilek, milek ya işte. Kavun, mavun. Ha kabak. Pardon pardon özür dilerim. Evet kabak. Evet evet bal kabağı. Evet. İnşallah olur. Vay, burada olmuştu da. Hatice Biçici'ye ne kadar vermiştim. Evet arkadaşlar, bir de bunu da pazar günü Fenerbahçe Kalamış'tan parktan aldım. Bakın. Şu da şey ahududu. Yakup sen bunu tanırsın. Hacı Yusuf. Siz bunları tanırsınız ahududu. Siz buna dik kavuk diyorsunuz. Biliyorsun. Bu incir ama bu vermeyen incir arkadaşlar. İnşallah tutmaz. Tutarsa yandım şu arkadaki incirden. Evet burada gene arkadaşlar gördüğünüz gibi eriğim var. Fınduğum var yine. Isırganımız var. Evet gördüğünüz gibi evet soğanımız buradaydı. Ayvamız burada. İsmail dedemin. Evet bu eriği ben diktim bugün. Evet bu da şey. Yine burada soğan ve bakla var arkadaşlar. Evet demek ki he evet. Evet soğanlar benim eşimin sevdiği gibi olmuş arkadaşlar. Bakın. Taze ve körpe istiyor. Öyle. İşine gelirse herkesin. Benim eşim öyle istiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet gördüğünüz gibi evet şu baklalar da şöyle evet. Bakla sabahleyin de gene burada iki tane domates buldum. Arkadaş ne domates oldum sana maşallah. Evet arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Kanalıma abone olun. Yorum yaparsanız memnun olurum. Kusura bakmayın. Belki konuşurken bir hata falan yapabilirim. Hakkınızı helal edin. Her, herkesi seviyorum arkadaşlar. Hayvanları, insanları, herkesi seviyorum.